Süleyman Soylu haysiyetsizler dedi diye HDP'liler seviyesizliğin dibini gördük dediler. Buna hakkani bakış nasıl olur?
Sizin az buçuk haysiyetiniz olsa şu siviller için bir gün başsağlığı dilerdiniz. Haysiyetsizler, haysiyetsizler, haysiyetsizler. Oh! Paralar PKK'ya gitmiyor, millete gidiyor. Oh! Oh!
Ben 6 yıldır buradayım. Seviyesizliğin dibini gördük.
Seviyesizliğin dibini daha yeni mi görmüşler? İnsanlar seviyesizliğin dibini uzun zamandır bu devletin sistemi altında, yönetimi altında insanlardan oy toplayarak bu devletin hizmetine giren bir partinin devletin aleyhine olan bir örgütü desteklediğinden beri görüyor. Yani siz hem bu devletin milletvekili olacaksınız, hem bu devletin maaşını alıp parasını alıp yiyeceksiniz, hem de bu devlete baş kaldırmış olan teröristleri destekleyeceksiniz. Bunu yapanları gördüğünden beri bu insanlar seviyesizliğin dibini görüyor yani. Yalnız onların da görmesi güzel olmuş. Yani Süleyman Soylu'nun da güzel bir insan olduğunu gösterir ki onlara aynı olmuş, kendilerini görmelerini sağlamış onlara yani. Güzel olmuş. Evet.
HDP Türkiye'yi bölmeyi değil barışı amaçlıyormuş hocam bir de.
HDP'nin vallahi de billahi de bu ülkeyi bölme gibi bir niyeti yok. HDP'nin bu ülkede barışı, kardeşliği, huzuru, eşitliği getirmek için mücadele ediyor.
Hangi barıştan bahsediyorlar ki? Yani bu tip sözler, bu tip insanlardan duyulması bunların Avrupa'nın güdümünde olduğunu açık işaretidir. Avrupa'daki bütün ülkeler dünyadaki savaşların çıkmasının asli kaynağıdır. Fakat o ülkelerin yöneticilerine baktığınız zaman topluma mesaj verirken hep dünyada barış istiyoruz derler. Macron'a çıkarsanız kameranın önüne veyahut da Avrupa Birliği toplantısında çıkıp konuşsa diyecek ki biz dünyaya barış getirmek istiyoruz. Barış getirmek istiyorum diyen dünyanın büyük bir çoğunluğunu kapsayan insanlar ki Müslümanların en kutsalı, en mukaddesi olan zatın dalgasını yapan görüntüleri büyük binalardan sergiler mi? Barış böyle mi getirmek istiyor yani? Yani bu hep lafazanlık, bu boş lakırdı bunların, başka bir şey yaptığı yok yani. Eğer bunlar barış getirmek istiyorsa Stalinler de, Mussoliniler de, Hitler de barış getirmek istiyordu o zaman. Onlar çıkıp da derse biz barış getirmek istiyoruz, ne kadar mantıklı olacaksa bunların yapacağı da o kadar mantıklı olacak. Nasıl barış getirmek istiyorsunuz ki siz bu ülkeye? Nasıl bölmek istemiyorsunuz ki siz? 30 bin kadar askerimizin, insanımızın ölümünden sorumlu olan, şehit olmasından sorumlu olan bir insanı kahraman ilan ederek mi barış getireceksiniz?
Ona sayın diyerek mi, onu yücelterek mi barış getireceksiniz? Yani bu milleti aptal yerine koymaktır. Başka bir şey değil ki, bu millet aptal değil yani. Yaptığınızın ne olduğunu, nasıl bölücülük olduğunu, nasıl devlete ziyan vermek için uğraştığınızı açık bir şekilde görüyoruz yani.
Bir de hocam HDP eş başkanı teröristin cenazesine de gideriz, askerin cenazesine de gideriz dedi.
Ölen kim olursa olsun diyorum bakın. Asker, polis, dağa giden ya da sivil bir insan kim olursa olsun. Bütün cenazelere gideriz.
Şimdi bu ne demek oluyor bu yaptıkları? Askerin de cenazesine giderlermiş. Sonra dağdaki terör örgütünün cenazesine giderlermiş. Bu ne oluyor? Bu yaptığınız nedir yani? Sen buradan dağa kaçır, insanı orada terörist yap, oradan gönder askeri vursun, asker şehit olsun. Askerin cenazesine git. Sonra da vuranı asker vursun, git onun cenazesine. Bu ne demektir? İkinizde de işim yok demektir yani. Aslında kendilerini gösteriyorlar yani. Sen onu vur, o da onu vursun. Zaten bizim istediğimiz de vur. Siz birbirinizi vurun. Dünya kamuoyundaki o güçler mutlu olsunlar. Ben hem sana gelirim başsağlığı dilemeye, hem ona giderim başsağlığı dilemeye. Yani davanın iç ana temada, kökte ne olduğunu gösteriyor. Yani benim ne Kürt'le işim var, ne onu vuran Türk askeriyle işim var. İkisinin ölüsüne de giderim. Sorun yok. Benim davam çünkü sizin birbirinizi kırmanız gibi bir mana taşır bu. Diyor ki o teröristin ailesi de anne babası da bir anne baba. Onun için gidiyoruz biz. O da bir aile. O aile eğer çocuklarının dağa gidip de bu devlete karşı gelmesinden memnun ise kusura bakmayın, o anne babanın anne babalığına saygı gösterilemez. Neden? Bu devlet insanın hem anasıdır hem babasıdır. O bu devlete saygı göstermemiş, oğlunu bu devlete terör olsun diye göndermiş. Sen devletine hürmet saygı göstermezsen sana da saygı gösterilmez anne ve babalığına. Bu mesele böyledir yani. Ama anne babaları çok düşünüyorsanız eğer, Diyarbakır'da anne babalar yıl olacak belki ağlıyorlar kaçırılmış çocukları için. Neredesiniz siz? Niye o anne babaları hiç taziye gitmediniz? Niye o anne babaları hiç teskin etmeye gitmediniz? Onların dertlerini paylaşmaya gitmediniz? Tek taraflı oynuyorsunuz. Oyununuz da her yerden ortaya çıkıyor. Boş boş konuşuyorsunuz. İnsanları kandırmaya çalışıyoruz ama maalesef, maalesef yaptığınız işi boş. Siz bu devlette seviyesizliğin dibi diyorsunuz ya, bu devletin seçimlerine girdiniz. Bu devletin sisteminde milletvekili oldunuz.
Bu devletin parasını yiyorsunuz, ekmeğini yiyorsunuz ve bu devlete ihanet edenlere çanak tutuyorsunuz. Bu işte Süleyman Soylu'nun size gösterdiği kendi görüntünüz, seviyesizliğin dibidir bu.
Sizin az buçuk haysiyetiniz olsa şu siviller için bir gün başsağlığı dilerdiniz. Haysiyetsizler, haysiyetsizler, haysiyetsizler.
Devleti bölenleri desteklediğiniz halde, onlara terörist diyemediğiniz halde kalkıp bir de bu devleti bölmek istemiyoruz, burada barış istiyoruz deyip boş boş konuşabiliyorsunuz yani. İnsanların da buna inanmasını bekliyorsunuz. Haliniz bu. Vesselam.
Oh! Paralar PKK'ya gitmiyor, millete gidiyor. Oh! Oh!